Günaydın. Sabah maçamızı yapalım. Şimdi bu maçanın özelliği aslında ne? Ondan da biraz bahsetmek lazım. Aslında bildiğiniz yeşil çay. Ama bu yeşil çayı şöyle yapıyorlar. 6-8 hafta kadar gölgede tutuyorlar. Böylece bitki fotosentez yapmak için, daha fazla güneş enerjisi kullanabilmek için klorofilini arttırıyor. Dolayısıyla bir içeriği bir kere çok zenginleşiyor. Bunun ötesinde yaprağı bütünüyle alıyorlar. Hem sapı hem yaprağın kendisi kurutuluyor ve böylece içeriği iyice zenginleşmiş oluyor açıkçası. En önemli özelliği o. Sabah maçamız hazır. Bayağı iyi oldu. Tadı böyle kına gibi, evet ot gibi ama çok kıymetli bir içecek bence.